Herkese yeni bir videodan merhabalar efendim. Bugün ne yapıyoruz?
Merhabalar.
Bugün yanlış söyledim.
Yedik mi doyduk mu?
Aç mı kaldık, yedik mi?
Aç mı kaldık? Yedik mi doyduk mu çekiyoruz?
Daha 5 saniye önce söyledim. <laughs> 5 aç mı kaldık, yedik mi, doyduk mu? 2 mi diyoruz bunu?
Birincisi Kayseri yağlamasıydı ama bu içeriğin adını sonradan koydum.
Tamam 2 o zaman. Aynen. O zaman 1 olarak başlıyoruz bunu.
İçeriğin başlığın babası kimdir?
Ben önceki video. Kayseri yağlaması.
Geldi. O anlar geldi.
<laughs> Ne yapıyor? O zaman ne yapıyoruz bugün? Ben gözümü kapatıyorum.
Ben de kulağımı kapatıyorum.
Müzik dinliyorum.
Müzik dinliyorum. Sen ne yapacağını söylemedin.
Kulağımda tutuyorum.
Ne yapacaksın sen?
Ben tatlı yapacağım.
Ne tatlısı?
Sufle yapacağım. Malzemeleri aldım geldim. Ah, yalnız bir şey diyeyim mi? İnanılmaz terletecek beni bu. Şimdiden terledi.
Ve sen yani bir saat öncesinden bunu takmaya başladın.
Ne yapayım?
Neden?
Vücudumu alıştırıyorum. <laughs> Gelsin.
Yapabilecek misin?
Ha?
Yapabilecek misin?
Allah tarif edebilirsen yaparım.
Tarifimi anlarsan yaparsın. Senin gözün kapalı olacak, benim kulağım kapalı olacak.
Tarif. Tarifini niye anlamayayım ben?
Bakalım nasıl yapacağız.
Kulaklarım duyuyor. Ben göstermen yani görmüyorum sadece. Onu yapman lazım sen.
Deneyeceğiz bir şeyler bakalım.
Bana hemen şey bulma yani yine.
Sufle kabımız yok bu arada. Güveçte yapacağız. Uzayı buna ikna edene kadar çok uğraştım.
Belki güveçte tavuk olur belki.
Güveçte. <laughs> Havası bozulurmuş. Güveçte sufle mi olurmuş?
Sen beni gömmeye mi başladın?
Zartmış, zurtmuş. Deneyeceğiz bakalım. Yapamazsan bu senin suçun.
Ya benim suçum falan değil.
Senin suçun.
Allah Allah. Ben inatlaşıyorum. Bak benim yapabileceğim bir şey yok.
Kendine güvenen her yerde her şeyi yapabilir. Başlıyoruz hadi.
Ben kapatamıyorum gözümü.
Ben de kulağımı kapatacağım.
Kulağını kapatacağım denilmez ya burada. Kulağı başka bir şey söyle. Kulağını kapatacağım ne?
Kulağımı kapatacağım. Kulaklık takacağım.
Aynen kulağını kapatacağım. Kulağını kapatacağım demeyi senden duyuyorum yemin ederim.
Kulağımı kapatacağım.
Dünyayla şey koparıyorum ben ilişkiyi. Bir şunu kontrol et acaba görüyor mu görmüyor mu diye bir şey yapsaydın. Sana diyorum. İyi mi? İyi mi bu, iyi mi?
Çok tatlı.
Tamam. Gözüm acıyor. Lens çıkarsam mı acaba?
Şimdi başladın şikayete. Çıkar istiyorsan.
Yok tamam. Acırsa çıkarırım ya şimdi.
Bak şimdi ben şarkımı açıyorum. Bu saatten sonra seni duyamayacağım.
Tamam aç hadi aç. Tamam aç. Ben lens çıkaracağım bu arada. Gözüm şey oldu.
Zaten lens takmanın hiçbir anlamı yok. Her türlü göremeyeceksin.
Biliyorum da.
Nereye <laughs> koymaya çalışıyorsun ya?
<laughs> Lazım.
Hazır mısın?
Sen... Ya ben kör bir şekilde yürüyorum ya.
Şimdi ben tarifi bakıyorum. Sen gel bak, gel aşkım burada dur. Gel burada dur. İlk olarak ne yapıyoruz? 125 ml sütü bir sos tenceresine alın ve kaynama noktasına gelinceye kadar ısıtın. Bir çay bardağı süt. Şimdi sütümüzü çıkartalım.
Sen sütünü çıkar. Sen müzik dinliyor musun şu an?
Ay ben müzik açmayı unuttum.
Ses gelmiyor ki bana zaten. Normal sesin geliyor çünkü.
Seni duymuyorum.
Tamam.
Al aşkım süt.
Tamam duyuyorum ben seni. Süt biliyorum.
Şuradan
Bağırma bağırma. <laughs> Bağırma.
çay bardağı al bir tane.
Ya ben görmüyorum ki şuradan diyorsun. Hangisi çay? Şu. Tamam.
Şimdi koy.
Bakın dur de, dur de bana dur.
Bekle, bekle. Tamam bakıyorum. Şu tezgaha koysaydın keşke, çok gerildim. Tezgaha koy, tezgaha koy.
Ya tezgahta olunca şey olmuyor. Dur de.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam sakin ya. Kapat.
Burada, burada aşkım, burada, burada.
Bayağı sakin ol, bağırma.
Tamam mı? Sütle işim bitti. Aldım bunu.
Bilmiyorum, sen biliyorsun. Bak bir.
Ne diyorsun?
Sütlük al diyorum, koy sütü.
Seni duymuyorum.
Süt var ya, süt. Süt. Bitti.
Süt.
Bitti mi?
Bitti, süt bitti.
Tamam.
Şimdi sos tenceresi. Sos tenceresi vereceğim sana.
Nerede vereceğim? Ver gari.
Al bu tencere.
Ufak ocağa koyuyorum. Ya oh, Matt Murdock'sın ya sen.
Ne diyorsun, duymuyorum ki.
Ben konuşuyorum öyle işte.
Şimdi sütü tencereye koyman lazım.
Tamam, sütü gör. Süt bu mu süt?
Süt, süt.
Tamam.
Altını yakman lazım. Şunu alayım ben şuradan.
Bu ne? Şu muydu?
Evet o ocak. Ne arıyorsun? Bana açık, bana açık.
Doğalgaza çıkıyor. Tamam, tamam, bağırma, bağırma, bağırma.
Bas. Yandı tamam.
Kısık ateş mi? Nasıl bir ateş?
Yandı, yandı.
Tamam da bak bunun sonraki malzemeleri ne koyacağımı bilmiyorum. Sadece bak şimdi.
Duymuyorum aşkım, ne anlatıyorsun? Uzun cümleler kurma.
Süt var. Sütten sonra ne koyacak?
Süt tamam.
Kaynattıktan sonra ne koyacak?
Sütü kaynaması lazım.
Süt kaynadıktan sonra hemen bir şeyler olacak mı? Onu soruyorum. <coughs> Yetişme...
Sütü ısıtacağız. Kaynayana kadar sütü ısıt.
Tamam. Sessiz kız, sessiz kız.
Çikolataları nereye koydun?
Dolapta.
Nerede?
Dolapta.
Dolapta.
Dolapta, buzdolabında.
Sonra çikolataları koyacağız.
Tamam. Başka bir şey var mı?
Bu neydi? 125 gram bitter çikolata.
Yani.
Ama biz 120 gram koyacağız.
Karıştırmam gerekiyor mu bunu?
Şu an kaynamıyor. Ocağı biraz açacağım. Ne oldu?
Tamam aç.
Ne dedin?
Şey olması gerekiyor mu bunun?
Ne?
Karıştırmam gerekiyor mu şunu?
Sütü karıştırma, gerek yok.
Tamam. Duruyor mu o zaman ben böyle?
Çikolataları açabilirsin.
Nerede? Tamam.
Burada. Isınınca çikolataları koyacağız, eriteceğiz sütle birlikte.
Tamam, ben bunu parçalıyorum.
Ne?
Parçalıyorum bunu.
Parçala. Süte bakayım. Süt kaynıyor.
Nasıl kaynıyor? Bak o zaman ben görmüyorum ki.
Karıştırdım senin için.
Teşekkür ederim. Zaten o değil.
Altını kıstım. Çikolataları koyabiliriz.
Tamam koyabiliriz de ben bu parçalayayım bir.
Bence birazcık hızlı ol.
Hızlı ol diyorum da görmüyorum ki hızlı ol diyorum ya.
Getir, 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 getir.
Getir getir, nereye getir? Nereye koyacağım?
At içine. Koy, koy şuraya.
Atıyorum.
Şuraya dur, bekle. Koy. Yavaş koy. Yavaş koy, üstüne sıçramasın. Koy, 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 koy.
Görmüyorum ki.
Yavaş koy, üstüne sıçrar.
Üstüme sıçrası bir şey olmaz. Doğru mu?
Koyabilirsin. Tamam mı? Dur.
Bilmiyorum tamam mı? Sen diyorsun tamam mı?
Şunlar kalmıştı. Şimdi bunu karıştırman lazım.
Görmüyorum ki.
Karıştır, karıştır, erit.
Ya görmüyorum. Erit diyorsun. Görmüyorum.
<laughs> Şurada tencere.
Allah Allah, elimin yanmasını mı bekliyorum?
Karıştır, karıştır.
Anlatır mısın birazcık? Görmüyorum ya ben.
Karıştır. Çikolata eriyince alacağız. Sonra farklı bir sos tenceresinde de tereyağı eriteceğiz. Tamam, çikolatalar eridi. Şimdi farklı bir tencerede, sos tenceresinde.
Bunu soğutmamız gerek.
Efendim, ne diyorsun?
Soğutmamamız lazım herhalde bunu.
Ne?
Bunu soğutmamamız lazımdı.
Soğutma, altını kıs.
Altı.
Tereyağı eriteceğiz şimdi. Tereyağı eritmemiz lazım bir an önce.
İyi tamam. Tereyağı nerede?
Açıyorum bunu senin için.
Aç, görmüyorum ki zaten bir şey ben.
Ben tereyağını açayım, sen erit. Ne dediğini duymuyorum. Al.
Bu ne?
Açman lazım.
Açıver bunu. Görüm. Ha, açtım.
Yalnız şurası sıkıntı.
Karıştırayım mı?
Karıştı, ben ne yapayım?
Altını kapa.
Altını kapatırsam soğuk. Ya bu sufle olacak mı emin değilim. Hiç emin değilim.
2 yemek kaşığı tereyağı eriteceğiz.
Kaşık ver kaşık.
Açtın mı? Kaşık vereyim.
Açık.
Al.
Sen mi görmüyorsun ben mi görmüyorum bilmiyorum yani.
Verdim. <laughs> Ters yapıyorsun, düşer oradan. Aşkım düşüreceksin tereyağını.
Düşmez düşmez bu. Bak görüyor musun?
Getir, koy, koy. Getirdim ben, koy sen.
Ya getirdim diyorum, görmüyorum, getirdim koy diyorum.
Sen koy, benim dediğimi yap sadece.
Ya nereye koyayım işte, görmüyorum dedi.
Sen benim dediğimi yapar mısın? Seni anlamıyorum. O biraz az. Koy buraya, koy buraya. Onu da at yeter. Şimdi bunu eriteceksin.
Hangi ocakta?
Gel burada. Büyük ocağa koydum. Büyük ocakta.
Tamam. Şu mu?
Hayır, altındaki.
Şu.
Aynen, evet. Birazcık kıs, yanmasın.
Şey nerede? Ocak nerede?
Bir şey. <laughs>
Sıcak bir şey lazım bana.
İyice karıştır, yanmasın. Eriyor şu anda. Devam et.
Eriyor mu? Eridi zaten anlıyorum canım.
Sonra ne yapacağız biliyor musun?
Hayır.
Üzerine 1,5 yemek kaşığı unu ilave edeceğiz ve kokusu çıkana kadar kavuracağız. Un çıkartayım ben.
Bu çok zorlanıyorum ben şu an. Senin bence kulaklığı takmaman lazımdı.
Az kaldı. Ne?
Kulaklığı bence takmaman lazımdı.
Ne dedin?
Boş.
Bir melekti sanki.
Eridi bu.
Eridi eridi.
Ben görmeden anlıyorum zaten. Eridi diyorum.
Şimdi üzerine 1,5 yemek kaşığı un vereceğim.
Ya sakin olur musun? Beni çok telaşlı soktun ya.
Bak un veriyorum sana, un.
Tamam onu görüyorum da şu devrilir mi?
Un. O devam ediyor kaynamaya. 1,5 yemek kaşığı. Evet o tamam.
Nerede?
At içine. Allah seni. Şuraya.
Karıştırıyorum galiba şimdi.
Karıştır çabuk, karıştır.
Kaşık ver, kaşık.
Bir müdahale edebilir miyim şuralara? Seri karıştır. Seri karıştır.
Kaşık ver.
Burada burada.
Kaşık görmüyorum yani.
Ne dedin?
Görmeyen bir insan anlatamıyor.
Uzun cümleler kuruyorsun. Ben seni anlamıyorum ya.
Diyorum ki ben görmüyorum, anlatamıyorum.
Karıştır aşkım. Karışacak şimdi.
Ne taşacak ya?
Kabardı.
Niye kabardı bu?
Kokusu çıkana kadar kavuracağız.
Neyin kokusu?
Kokusu çıktıktan sonra da çikolatalı süt karışımını içerisine ilave edeceğiz. Sonra da 2 yemek kaşığı toz şekeri ilave edip sürekli karıştıracağız. Kokusu çıktığını anlayabilir misin?
Deniyorum. Görüntüsü nasıl? Görüntüsü, tarifteki görüntüsü.
Ne?
Tarifteki görüntü. Görüntü, görüntü. Şunun görüntüsü.
Dökeyim mi?
Hayır, tarifteki görüntü ne? Nasıl diyorum görüntü? O cevası olur, olmayacağısı kader. Kader varsa da olur, kaderde ne yazıyorsa, alnımıza şurada ne yazıyorsa olur ya.
Kokusu çıkıyor mu?
Yok gibi şu an.
Daha var sanki.
Tamam varmış.
Altını açalım mı? Şöyle yap.
Açma, yakarım.
Ne?
Yakarım, açma.
Yakar mısın?
Yakarım.
Tamam.
Çok yalnız hissediyorum ama böyle. Şu an bana bakıyor mu acaba? O da çok şey. Kendi kendime konuşuyorum.
Kokusu çıkmaya başladı değil mi?
Kötü koktu hatta.
Çıktı mı?
Kötü koktu.
Kötü mü koktu?
Kötü koktu.
Niye?
Bilmiyorum. Ben bilmiyorum, görmüyorum.
Karıştıralım mı?
Bilmiyorum.
Kokusu çıktı.
Kokusu. Bence kokusu yok. Karıştırmayalım.
Karıştırmayalım mı?
Bence karıştırmayalım.
Tamam.
Ben görmediğim için sen bana çok yardım etmen lazım.
Aşkım sanki yapmamız lazım artık. Kokusu çıktı bence.
Tamam o zaman ben görmüyorum.
Yapalım mı?
Tamam yapalım.
Bunun da altını kapatalım. Kapatıyorum.
Kapat.
Kapattım.
Yanar bu, yanar.
Şimdi ne yapmamız lazım biliyor musun?
Yanar bu, yanar. Yanar.
Ne yanar?
Bu.
Kapattım, altını kapattım.
Ha tamam.
Kapattım.
Kaşığı bıraktım.
Kapattım, ikisini de kapattım.
Ya bunu bıraktım diyorum. Bıraktım.
Kapattım, tamam.
Allah çabuk.
Unun kokusu çıktıktan sonra karışımı ilave edeceğiz.
Hangi karışımı?
Şimdi
Ne şimdi? <laughs>
bu un karışımını al. Un karışımını al.
Hani nerede?
Un karışımı burada.
Şu değil mi?
Çikolata daha büyük, ona katalım.
Şu. Doğru mu?
Doğru doğru. Tamam, yap yap yap. Yap yap yap, tamam. Çok iyisin.
Aynen çok iyi maşallah.
Bakayım bitti mi?
Bilmiyorum bak sıyıracak mı?
Dibinde kalmış.
Ya bu dibiyle şimdi nasıl uğraşayım ben?
Sıyırayım ben bunu.
Tam sıyırırım.
Aşkım dur, dökeceğim.
Ya görmüyorum ki.
Sen onu koyar mısın?
Nereye koyayım?
Şu an o kadar riskli tutuyorsun ki şu anda.
Görmüyorum.
Ay ne yapıyorsun?
<sighs> Görmüyorum diyorum zaten.
<laughs>
Görmüyorum. Yardım etmen lazım diyorum.
Tamam yeter. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Hayır.
Şeker koyacağız. Sen bunu birazcık karıştır.
Neyi karıştıracağım?
Altını yakmamız lazım.
Tamam da görmüyorum ya.
Ben yaktım. Ben yaktım senin için.
Tam.
Al kaşığı karıştır. Tavanın sapı da burada.
Nasıl yani ya?
Şeker vereceğim.
Devireceğim gidecek. Bir yerlerim yanacak.
1,5 yemek kaşığı şeker koyacağız.
Tamam koyalım.
Şekeri koy. İçinde kaşık var şurada.
Doğru mu?
Evet koyabilirsin onu.
Kaç kaşıktı?
Şimdi onu da koy. Yeter. Az da benden.
Tamam.
Karıştır sen karıştır. Biraz daha şeker ekleyeceğim.
1,5 attım.
En zor kısım bence burası. 3 tane yumurtanın sarısını ayıracaksın. Ne oldu?
Elime geldi elime.
Elin mi yandı?
Elime geldi ha.
Niye?
Bilmiyorum, sıcak fizik kuralları.
3 yumurta koyacağız.
Ne?
3 yumurta koyacağımızı söyledim. Şimdi bence artık yumurta sarılarını şey yapabiliriz.
Bunu ne yapacağım?
Onun altı kısık koysun, karıştıracağız birazdan zaten. Altını kıstım.
Yanar.
Kıstım altını.
Yanar bu.
Kıstım altını.
Yanar yan.
Altını kıstım. Ben bunu takip edeceğim.
Tam yansın.
Şu taktikle yap bence. Süzgeçle yumurtanın sarılarını ayırabilirsin diye düşünüyorum.
Bu <laughs> çok zor bu.
Şununla.
Bu inanılmaz zor. Deneyelim ama.
Bir tanesi o, iki tanesi o, üç tanesi o.
Ne yapayım bunu?
Kıracaksın. Bak şuraya tas çıkarttım.
Tam nerede tas? Tas nerede?
Hissettin mi? Süzgeç de burada.
Hissettim.
Dur dur.
Daha kırmadım ya. Çok zor.
Süzgeç burada.
Tamam süzgeç orada biliyorum.
Sarısıyla beyazını ayıracağım. Kıramadın mı?
Kırdım da.
Allah. Bakayım.
Ayrılmıştır bu.
Bakayım.
Bu ayrılmıştır.
Çok kötü.
Nasıl çok kötü?
Bakayım. Oluyor sanırım. Dur.
Oluyor mu olmuyor mu? Kötü mü?
Oluyor oluyor. Beyazı akıyor.
Akar tabi.
Ama birazcık beklememiz lazım.
O sıcaklık neydi?
Çok yavaş akıyor.
Tamam şurası bak sıkıntı.
Kötü. Beyazı arınmadı ki.
E tamam da diğerini bu engel mi?
Öyle mi diyorsun? Üst üste mi kıralım?
Bekleyelim o zaman, bu ne olacak?
Ama bir şey diyeceğim aşkım, bu çok kötü durumda ya.
Yapacak bir şey yok. Onu sayarım. Gök diye çekemem. Ayıramam da. Görmüyorum da.
Ben mi yapsam bunu?
Yapmak istiyorsan yap. Ben gözümü açmam. Ben gözümü açmam. Yapmak istiyorsan yap. Ama zor istiyorsan.
Bunun çünkü sarısı baksana hep geçiyor ya.
Görmüyorum. Bilmiyorum.
Sarısı içine kaynıyor.
Şu an o durumda <laughs> bilmiyorum.
Aşkım bence bunu ben yapmalıyım.
Tamam sen yap.
Karıştır karıştır şurada.
Kaşık nerede?
Burada burada.
Ha?
Bir yumurta elendi.
Nasıl oldu çok merak ettim. Yalnız bir şey diyeyim mi? Burada bir sorun var.
Ne sorunu? Aşkım kapatayım mı altını? Kapattım.
Bence bir sorun var yani burada.
Kapattım altını. Bir sorun yok. Tek sorunumuz ne biliyor musun?
Hayır. Benim görmemem.
Tek sorunumuz elimde sadece 3 yumurta kaldı ve eğer ki bunları da yapamazsak içerik iptal.
Onu sen yap onu. Yap onu.
Kırabilecek miyim sence?
Yumurta hiç kırmadın mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yaptın? Gözün açıkken.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ne yaptın?
Sanırım birini yaptım ama.
Birini derken 3 tane yumurta vardı. Şu.
Bu okey bence. Şimdi ikinciyi kırıyorum.
Daha bu ikinci.
Aşkım ikincideyim.
Ben duyuyorum sen rahat ol. Hiç acele et. Yani şu canım sıktı, büyük ihtimal çok kötü bir şey çıkacak ya.
Oh my god.
Çok kötü bir şey çıkacak tahminimce. Evrene veriyorum şu an negatif ama yani çok kötü bir şey gelecek. Yiyebileceğiz mi bilmiyorum. Ben bir de bugün sufle yemek istiyordum. Ederim.
Ellerim yumurta.
Ben işte konuşuyorum ellerim yumuşuyor. <laughs> Ne yapacaksın? Ne yapabilirsin? Konuş konuş.
Bitirdim.
Ama sen bunları izleyeceksin.
Ayırdım. Şimdi yumurta sarılarını ilave edeceğiz. Ocağın altını açalım.
Şu mu?
Yes.
Kısık açtım. Kısık.
Ne?
Kısık açtım.
Kısık aç. Kısık.
Kısık açtım.
Açtın mı?
Açtım.
Açtın, tamam. Şöyle yap. Yumurta sarıları burada.
Yumurtası.
Ekleyebilirsin.
Doğru mu?
Şöyle, şöyle. Getir, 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 getir. Tamam. Bir şey yok.
Şey yoksa
Bekle. Yolla kaderim, yolla.
ben bunu bırakayım mı?
Tamam. Ver bana. Karıştır iyice.
Kaşık. Aşkım çok yardım etmiyorsun.
2 dakika boyunca karıştıracağız.
Kaşığı kendin falan buluyor.
2 dakika karıştıracağız bunu, tamam mı?
Tamam. Okey. Aynen. Bunun üçüncü versiyonu görüşeceğim ben seninle.
Suflenin böyle yapılmadığına o kadar eminim ki aşkım.
Ya ben zaten çok zor şey.
Kimse bence sufleyi yaparken ocağı bu kadar açıp kapatmıyor yani.
Ben bunu tekrardan de yapmak istiyorum. Bir daha yapmam büyük ihtimal bundan ya. Yalnız bunun üçüncüsünde senle yok şey video ile konuşuyor.
Ne? Ne dedin? Konuşuyorum.
Ha, video ile konuşuyor.
Tamam. İyice karıştır karıştır, dibi tutmasın.
Üçüncü. Aynen tutturmayacağım.
Şöyle kenarlarından al.
Evet tamam kenara.
Aşkım şurada bir yumurta pişti. Birazdan banacağım onu.
Bana afiyet olsun. Afiyet olsun.
Birazdan ne yapacağız biliyor musun? Derin bir kasede, yani ayırdım ya beyazını.
Hayır. Hı hı.
Beyazını ayırdım. Onun üzerine bir çimdik tuz atacağız.
Hı. Tuz.
Ne? Ve çırpacağız.
Tamam çırparız.
Ama kaseyi ters çevirdiğimizde akmayacak kıvama gelene kadar çırpacağız.
Okey.
Bence bu okey şu anda.
Ne yapayım bunu? Kapatayım mı? Ne yapayım?
Tamam, ocağın altını kapatabilirsin diyor. 2 dakika oldu mu biz bunu çırpalı? Olmadı mı?
Bir dakika daha dursun.
Tamam, az daha yap o zaman. Burada.
Fena kokmuyor ama.
Güzel mi koktu?
Fena değil.
Şimdi ben sana blender'ı çıkarmaya gidiyorum.
Tamam çıkarsan. Üçüncü video seninle görüşeceğim. Şu kaşığı bol vereceğim. Tamam mı karım? Açacağım müziği.
Ne oldu peki?
Hiç.
Keyfin yok.
Aynen. Keyfim kaçtı. Kaçtı keyfim.
Boyum yetmediği için sandalye almaya geldim.
Aferin. Videoda göreceğim ben. Tamam mı? Ben niye bağırıyorsam ya? Büyük ihtimal bugün aç kaldık. Altı kapandı değil mi bunun?
Ne oldu?
Kapattım altını.
Ne?
Kapattım.
Kapattın mı?
Evet.
Tamam. Bekle, blender'ın altına alacağım, geleceğim.
Evet. Tamam. <laughs> Al gel.
Elini mi yıkayacaksın?
Hayır yıkamayacağım. Susadım.
Elini mi yıkayacaksın?
Susadım susadım.
Susadın.
Yes.
Tamam bekle.
Dolapta benim soğuk vardı.
Ne?
Nasıl gözüküyor?
Anlamadım.
Görüntüsü nasıl? Görüntüsü nasıl? Görüntüsü.
Neyi görüyorum?
Bunun görüntüsü nasıl? Bu nasıl? Güzel mi? Güzel mi görünüyor? Bu.
Görünüyor. Ne görünüyor?
Güzel mi? Ma. Heh.
Güzel, güzel.
Allah'ım.
Blender hazırladım ben.
Blender hazırladım da bir şey soracağım.
Kötü bir şey söyleme.
Unuttum. Unuttum ya.
Tamam, boş ver. Son durum.
Son durum nasıl merak ettim ben.
Derin bir kap buyurun.
Bak şu devrilir. Bu devrilir.
Ne? Devrilmez, devrilmez. Böyle aldım.
Kenara falan koy.
Arkaya aldım.
Tamam al.
Yumurtadan nefret ettim.
Ha. Gözüm var ya şu an ateş atıyor. Buradan bilmiyorum kanka.
Yumurtadan nefret ettim. Blender'ı fişe takıp sana vereceğim, tamam mı?
Tamam tak fişi. Verecek de neyi karıştıracağım ben? Çok heyecanlı ya. Bak ben bir şey diyeyim mi? Sen üçüncüsünde. Şu videonun üçüncüsünde aç mı kaldık, yedik mi, doyduk mu?
Hadi gel. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bilmiyorsun. Anlatacağım sana hemen.
Ayağımı vurdum.
Ne oldu?
Ayağımı vurdum, ayağımı.
Ayağını mı vurdun?
<laughs> Evet.
İyi misin?
İyiyim.
Beyazı burada. Şunu ayırdım ben, tamam mı?
Burada nerede?
Beyaz burada.
Burada mı? Tamam.
Şimdi bunu şu derin kaseye koy.
Döküyorum.
Koy koy. Heh, tamam süper. Şimdi tuz atacağız. Tuz vereceğim sana.
Tamam ben şunu at ya da ben koyarım şöyle bir yere.
Bir çimdik diyor.
Tamam ben hallederim.
Bir çimdik alabilecek misin buradan?
Alırım.
Çimdik ne demek?
Şu.
Tamam. Şu. O kadarcık mı?
Birazcık daha atarım. Netçin tuzlu mu bir şey yapıyorum? Tatlıya bu.
Ne?
Tatlıya bu. Tatlı.
Tamam. Ne dediğini anlamadım ama haklısındır. Tamam, şimdi çırpabiliriz.
Ya bu değil mi bir çimdik?
Blender burada. Yavaş çırp. Etrafa sıçramasın. Bas.
Fokur fokur.
Umarım köpük gibi olur. Köpük gibi olması gerekiyor.
Sen söyleyeceksin onu, ben bilmiyorum.
Takip ediyorum. Bayağı bir çırpmamız gerekiyor sanırım. Kaseyi ters çevirdiğimizde akmayacak kıvama gelmesi gerekiyor.
İnşallah bunu denerken zorluk yaşamayız. Çünkü yumurta bitti.
Nasıl bir sufle olacak?
Kötü.
Neden?
Ocaktan dolayı, pişirmeden dolayı.
Neyden dolayı?
Pişirmeden.
Neyden?
Ocak. Ocak, ocak.
Anlamadım. Ocak, okey.
Aynen.
Bence kötü olmayacak biliyor musun?
Ha.
Hocam yapar.
Aynen yapar. Görmediğim bir şey nasıl yapayım ya? Sen de çok yardım ettin. Birincisi.
Ne diyorsun acaba?
Dokunduğun yerlere falan.
Anlamıyorum, duymuyorum.
Ocağı gösterdim, ettim. Ama ben mesela ocakta bir şey yapacağım.
Buralara editte cevap vereceğim.
Tamam verirsin gelirse. Ocakta karıştıracak kaşık yok. Sıcak yanıyor. Söylemiyor. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Böyle yardım.
Şu an bahanelerini sıralıyorsun gibi hissettim.
<laughs>
Öyle mi? <laughs> Tahmin ettim. Bu arada köpürmeye başladı ama biraz daha çırpacağız. Daha sıvı.
Şu an duyuyor musun?
Ne?
Tamam duymuyorum. Bak ben size ne dedim? Su dedim. Kamera burada mı? Kamera burada mı?
Kamera orada değil.
Nerede?
Kamera bu tarafta, sesimde.
Şurada mı?
Burada, evet.
Aynen. Ben bakın fark ediyorsunuz. Şurada da konuştum da.
Kamera orada değil.
Su dedim hala yok. Ne yapacaksın? İşte ne yapacaksın? Ne yapabilirsin ki? Ne yapabilirsin?
Ne diyorsun? Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Oh my god.
Ne oldu? Ne oldu?
Güzel oluyor. Korkma. Korkma, güzel oluyor.
Tamam.
Hissedeceksin. Demesi kolaydır. Hissedeceksin. Elin vardı.
Belim ağrıdı.
Yapayım mı?
Yok diğer tarafa geçtim. Buraya başka bir şey katılıyor muydu?
Ne?
Boş ver.
Güzel oluyor ama biraz daha köpürmesi lazım aşkım.
Nasıl?
Ne?
Nasıl?
Biraz daha yap. Şu anda tıraş köpüğü gibi olmaya başladı.
Nasıl bir şey olacak?
Ne?
Nasıl bir şey olacak?
Biraz daha katı bir tıraş köpüğü olması lazım.
Okey. Çırpmak bitmedi. Diğerleri daha zevkliydi. Ocakta.
Duymuyorum.
Duyanlar duyuyor.
Galiba Artık yapabiliriz.
Bilmiyorum, sen bileceksin bunu.
Kıvamına bir bakayım. Bayağı bir tıraş köpüğü kıvamında. Deneyeyim mi? Ters çevireyim mi? Bence oldu biliyor musun?
Çevireyim mi?
Çevir. Oldu oldu.
Tamam.
Aşkım bu oldu evet.
Bunu ne yapacağım? Önemli Yok şey yap, fırına koyacağım.
Alayım mı bunu? Ver bana. Köpüğümüz oldu. Ne yapacağız biliyor musun?
Bilmiyorum.
Soğumuş olan çikolata karışımıyla köpük haline gelen yumurta aklarını birleştireceğiz.
Nerede birleştireceğiz?
Çikolata ile şeyi karıştıracağız.
Tamam, bunu oraya mı dökeceğiz, onu buraya mı dökeceğiz? Bana büyük önemli.
Kase büyük olduğu için bunu alalım.
Kaseye.
Çikolatayı kasenin içerisine alacağız. Tamam mı?
Tamam.
Okey misin?
Şunu alacağım, şunu alacağım, şuraya atacağım.
Okey mi?
Ben duyuyorum.
Çikolatayı kasenin içine koyacağız.
Ya şunu, bak şurada çikolata var ya.
Tamam. Çikolata burada. Al oradan.
Kase şurada bak.
<laughs> Çikolatayı alır mısın burada?
<laughs> Nerede?
Al, al, tut.
Evet tamam. Bura olmuş da bu. Olmuş da bu. Döküyorum. Kaşık mı var onun üstünde?
Destek atıyorum sana.
Onun üstünde.
Bakayım. Bir saniye, tavayı kaldırır mısın?
Abi.
Tavayı kaldır artık. Tavayı kaldır.
Var bunun ağırlık.
Tavayı kaldır, bir göremiyorum. Bitmiş gibi. Bakayım.
Havada ağırlık var gibi.
Bitmiş. Şimdi koy bunu tezgaha koy.
Koydum.
Karıştır.
Neyle karıştıracağım? Şunu mu?
Spatula ile karıştıracağız.
Spatula.
Dur, elini kesersin.
Kesmem, ben hissederim onu.
Bekle, sen elini kesersin. Al.
Hissederim ben onu. Ya ben görmüyorum. Elime getirmen lazım.
Şunu şöyle sıyır. Kaşığı sıyır. Kaşığı sıyır. Kaşığın üzerinde çikolata var.
İyi mi?
At bunları şuraya çırp. Ha, tamam. Karıştır.
Garip bir hissiyatmış bu.
Bir şey diyeyim mi? Kadınınki sıvı gibi, bizimki katı oldu.
Nasıl?
Çikolatası.
Çikolata çok bekledi. Yapacak bir şey yok.
Kadınınki sıvı.
Ne yapacağım? Su mu katayım?
Bizimki katı.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Şu an yapacak hiçbir şey yok.
Sufle yalan oldu dedim.
Niye öyle oldu?
Ocaktan.
Neyse karıştır bakalım. Yanlardan köpükleri al.
Çok da iyi kokmuyor bu arada ya.
Hiç olmadı biliyor musun? Yapamadık bence.
Ben zaten diyorum ki bunu zor yani.
Şuralarda köpükler var.
Ve çok kötü kokuyor bu.
Kötü mü kokuyor?
Çok kötü kokuyor yani.
Kokusunu bilmiyorum da.
Nasıl bilmiyorum, kokla. <laughs> Olmayacak.
Ben bir çırpacağım onu.
Bir uzay bardak sözüyle söylüyorum.
Kıvam böyle. Bayağı bir katı.
Ocakta şey oldu çünkü. İkisini aynı anda şey oldu.
Bir şey diyeceğim, kokusu güzel ama.
Nasıl güzel?
Niye beğenmedin?
Kötü kokuyor.
Kurtarmış olabilirim bu arada. Tam bir sufle gibi kokuyor aşkım şu anda.
Ver bir koklayayım. Nerede?
Bir şey diyeyim mi? Benim bunu yiyesim geldi şu anda.
Yeme, yeme onu, yeme.
Yiyesim geldi.
Yeme, yeme. Karış.
Biraz yesem mi?
Hayır, az malzeme var zaten, yeme. Yiyor mu? Yedin mi?
Birazcık yiyebilir miyim?
Hayır.
Niye?
Az malzeme var çünkü.
Neden?
Az malzeme nasıl neden? 3 yumurta.
Anlamadım da yeme diyorsun bana.
Evet, az malzeme var. Az. Hadi ye, tamam ye.
Dibinde kalırsa yer miyim?
Ye hadi ye. Yersin.
Dibinde kalırsa yerim.
Yersin.
Tamam bence. Oldu umarım. Gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Bunu sana ne zaman söyledim?
Ne? Su mu içeceksin?
Bunu dedim, su içeceğim dedim sana videonun başında ne zaman?
Tam su iç.
Kamera nerede kamera?
Kamera şu an elimde.
Bak gördünüz videoda şey yaptı. Kendim içiyorum. Bir su istedim gelmedi. Unutmuştur bile. Unuttun mu?
Ne?
Unuttun mu?
Oldu mu?
Unuttun mu? Unuttun mu?
Ne?
Unuttun mu?
Seni duymuyorum.
Unuttun mu?
Kurudun mu? Su işte. Su. İçebilirsin.
Aa. <laughs> Unutmuş. Bir şey devrilmiş olabilir.
Ne?
Bir şey devrilmiş olabilir.
Şimdi ben bunu karıştırdım. Bayağı bir kendine geldi.
Tamam. Ne yapacağız şimdi?
Sen bunu şimdi güveçleri yağlayacaksın.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Güveçleri yağlayacaksın.
Duyuyorum ben.
Sonra üzerine bunları koyacağız.
Tamam.
Okey.
Okey.
Güveç nerede? Dur sen burada dur.
Bilmiyorum. Güveç nerede? Şurada.
Güveçler burada.
Burada diyor. Aa, orada mı? Fırça ver bana, fırça.
Şimdi yağlanmış ve kakao ile kaplanmış.
Tamam, fırça ver sen bana.
Bir saniye. Yağlanmış ve kakao ile kaplanmış sufle kaplarına. Bir parmak boşluk kalacak şekilde harcı bölüştürün ve önceden ısıtılmış 200 derece fırında 10 dakika pişirin diyor.
Tamam şimdi. Bu fırını açmamız lazım.
Bunların dibine kakao mu koyacağız?
Kakao koyacağız demek ki. Bilmiyorum.
Kakao ile kaplanmış diyor.
Tarifi ben bilmiyorum. Sen biliyorsun.
Sanırım evet.
Fırını açmamız lazım.
Dibine kakao koyacağız güveçlerin.
Ben bilmiyorum, sen bileceksin. Ben hiç bunun şeyine giremem. Kötü olursa sana çekecek suçu. Şey.
Kakao. Fırını açayım. Kakaoyu açar mısın? Kakaoyu aç. Şurada açma yeri var bak bu tarafta. Öbür tarafta.
Şurası.
Şurada. Şurada şurada. Açtın mı? Aferin.
Diğer tarafta diyor, diğer tarafta yok. Ha, varmış orada da. Şu ne? Dokunmayacağım. Ne yapıyor ya?
Ne yapıyorsun? Bir dakika.
Şunu koymaya çalışıyor.
Bir saniye bekle.
Ben bekliyorum, tamam. Heyecanlı. Birazcık heyecanlandı. Fırça ver, fırça. Bak şimdi.
Kakao ile kaplayacaksın. Tamam mı?
Ama fırça ver, fırça.
Ne vereyim?
Fırça.
Fırça.
Yağlayacağım yani.
He tamam.
He tamam. Okay. That's right.
Veriyorum.
Şu elimde kaldı.
Al.
Allah rızası için.
Al aşkım.
Allah.
Sıvı yağla mı şey yapacağız, tereyağıyla mı? Pişirme kaplarını yağlamak için tereyağı diyor.
Tereyağı.
Tereyağıyla yapacağız.
Nasıl tereyağı yapacağız lan?
Pişirme kaplarını yağlamak için tereyağı diyor.
Nasıl tereyağı yapacağım abi? O kadar verimli olmaz ki. Deneyeyim de yani tereyağı bunu sürmem bir anlam olmayacak tereyağı. Sen beni duyuyor musun şu an?
Şey müzik bitmişti de orada denk geldim.
Ha. Seviyorum.
Bak buna sür. Dur şöyle yapalım. Dur bekler misin be?
Beklerim. Tabii ki beklerim karım. Tabii ki.
Ay hazırlayayım, hepsi gitmesin boşuna.
Tamam hazırla yavrum. Sen hazırla.
Gel.
Geldim. Bekle dedim bir dakika.
Bak atalım bunu. Bak sen bunu al. Bu bir tereyağı, tamam mı? Kaşıkta.
<laughs> Kolumun dibinde vallahi.
<laughs> Buna dök. İçine. <laughs> At içine. Tamam. Şimdi tamam gitti. <laughs> Gitti gitti. <laughs> Yağla.
Ne?
Yay hepsini yay.
Oluyor.
Ya, oluyor. Yağla iyice yağla. Kenarlarına da aynen. Oldu gibi.
Bir tanesi için değil miydi bu?
Oldu gibi o.
Bilmiyorum, sen bileceksin. Ben sanki bir katı şey hissediyor gibiyim de neyse, okey.
Şimdi diğer kaba geçelim istersen.
Geçelim.
Bunun içinde yağ kaldı, tamam mı? Şu yağı alacaksın. Diğerini at. Şunu at. At onu. Şimdi oldu. Öldün mü kaldın mı diye. Ne?
Düz olur mu ki?
Bakayım. Oldu galiba. Aynen olmuş. Ama şöyle kenar şuralara biraz daha.
Doğru, bunun kenarı.
Kenarlara. Tam oldu. Üçüncüyü yapalım mı sence? 3 tane çıkacak mı bilmiyorum.
Çıkmaz mı?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum sen.
İstersen ikisini koyalım ondan sonra yapalım. Tamam.
Tamam öyle, tamam okey.
Şimdi kakao dökeceksin.
Sen mi döktün?
Buyur. Ben mi dökeyim?
Döktün değil mi?
Yok dökülmedi.
Döktün mü sen?
Ben sana dur diyeceğim. Dök dök dök. Az döküyorsun.
Çok da dökmeyelim. Yanmasın.
Şöyle. Dur tabanına yayıyorum ben. Bekle.
Ben yayardım fırçayla. Görevimi çaldım.
Şöyle düzelteyim. Kötü olmasını istemiyorum çünkü.
Kötü olacak ama.
Tamam bir dur bakayım. Bir dur. Yayalım onu.
Karanlıkta hissediyorum yani çünkü.
Bir dur yayayım ben bunu.
Var ya al o zaman.
Kakaolar tamam.
Ne yapacağım şimdi?
Çikolata soslarını koyacaksın. Birinci kapı akacak bir şey değil o. Kaşıkla koyman lazım. Dur temiz kaşık vereyim.
Bu ne?
Spatula.
Ne işi var bunun burada?
Karıştırdık ya. Üzerinde bir parmak boşluk kalacak şekilde koyacakmışsın. Dolduracaksın öyle. Şöyle birazcık yayman lazım. Kaşıkla düzle. Tamam, üzerine koymaya devam et. 3 tane çıkmazmış bu arada. 2 tane çıkar.
Yalnız bir boşluk bırakın diyor.
Düzle öyle. 2 tane bile zor mu çıkacak acaba?
Aşkım bunu fazla koymamamız lazım. Bak bir tarife iyi bak.
Ne?
Fazla koyarsak sorun olabilir bu.
Bir parmak boşluk kalacak şekilde diyor. Daha tabağın yarısına gelmedik.
Nasıl gelmedik ya?
Ama bizim kaplarımız büyük olabilir. Şöyle bir şey yapayım, müdahale edeyim. Hepsi bir yerde birikti. Düzeltmem gerekti.
Oğlum,
Koymaya devam edebiliriz. İstersen ötekine koyalım. Kalırsa ekleriz üzerine. Okey mi? Tamam. Kap burada.
kek gibi olacak bu bence.
Güzel oluyor, koy. Birazcık yay yine kaşıkla düzel.
Yayacağım. Değil mi?
Bak sağdan al sola at. Sağdan al sola at. Yine müdahale edeyim mi?
Evet.
Bu da okey.
Bitti mi? Fırına sen koysana.
Sos var şu anda. Diğerlerinin üzerine ekleyeceğiz.
Ne sosu ya? Ne sosu?
Sos var. Çikolata sosu.
Ne sos ekliyoruz?
Diğerlerinin üzerine ekleyeceğiz.
Sos niye ekliyoruz şu an?
Kalanı koyacağız dedik ya üstlerine. Anlamadın mı?
Hayır.
Bak biraz sos kaldı.
Şeydeki kasede.
Üzerlerine ekleyeceğiz ikisini.
Tamam.
Tamam.
Okey.
Sos burada. Bu ilk tabak.
Ağzına kadar doldu.
Hayır, ağzına dolmadı. Sen düzleştir onu.
Kaşığın üstündeyim ben şu an yani elime değecek.
Tamam, diğerine geç. Şöyle oldu. Bu da benim olsun.
Bir parmaktan farklı şeyler düşünüyoruz. Bence 3 tane sığdırabilirim. Ben dinlemiyorum, büyük ihtimalle taşacak gidecek bu. Tahminimce bence fazla koyduk. Şu an böyle söylüyorum. Belki yarım saat sonra bayıla çayla yiyeceğiz sufleyi. Afiyet olsun. İyi mi tadı? Fırında kaç dakika duracak?
Tamam. Böyle iki tane suflemiz çıktı.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Koyacağız şimdi fırına.
Fırına ben koymam. Sıcağı da ki zaten sen tamam senin yapman, fırına senin atman daha doğru zaten.
Fırına atıyorum. Fırına attım, şimdi kapatıyorum. Ne?
Fırına senin atman daha doğru.
Fırına attım.
Tamam.
Fırına attım çoktan.
Kaç dakika olacak? Kaç dakika?
10 dakika durması gerekiyor.
10 çünkü.
Çıkar artık.
Oh.
Ben bunu çıkarıyorum.
Çıkar.
Oh be kulaklarım.
Fazla koyduk bence buraya. Bir kere şurada sıcak bakın böyle duruyor.
Niye önümden <laughs> geçiyorsun?
Bana yardım etmen gerekiyor. Böyle duruyorum ben.
Yardım ettim. Kendimi burada yırttım sana yardım etmek için.
Tamam görürsün videoda. Ben videoda zaten konuştum.
Oraları kesiyorum.
<laughs> Bir kere su istedim gittim kendim aldım geldim ben.
Ama su getirecektim. Ocakta yanacak dedin. Telaşa geldim ben de unuttum sana.
Öyle çok telaşlandın zaten. Oğlum bu ne lan?
Beğenmedin mi?
Çok öyle gözüküyor.
Sos Yeniyor ama ben yerim.
Bence güzel olmadı. Zorlandım lan. Elin yandı bir sen onunla haberin yok. Yavrum elimi şöyle bastım tutmadım. Çektim direkt yani. Ama bir şeyleri devirebilirim, bir şeyler üstüme atabilirdim.
Özür dilerim. Özür dilerim yine.
Öpebilirsin.
Alsak mı, ne yapsak? Bir şey değil mi?
Emin olamadım ya.
Bence oldu.
Bence tam olmadı bence.
Tam da kek gibi olmasın. Ama kötü olursa benden bilecek.
Evet.
Ben alalım diyorum. Sen almayalım diyorsan turşusu ben alamam ama.
Alalım tamam alalım. Tamam alalım. Tamam alalım.
Very delicious.
Ya oğlum gözüm açıkken dışarı attım ya. Görüntü olarak fena değil.
Yoksa şu soldaki ben bayağı bir yükseldim.
Şu vele şu. Tamam o soldaki zaten senin.
Hayır, benim değil.
Senin yemeyeceğim ben.
Senin daha fazla çekmiş dedim.
Yemeyeceğim.
Ben yiyemem hayatta yemem.
Ye, ben de yemem. Gaz.
Ben de yemem. O zaman at çöpe.
Tamam. Çöpe de atmıyoruz. Dursun. Tamam.
O zaman ikimiz de soldakini yiyelim. Nasıl fikir?
Tamam hadi. Ama soldaki senin.
Bakalım kek mi oldu, sufle mi oldu?
Yedik mi, doyduk mu, aç mı kaldık?
Kek olmuş.
Olmamış aşkım.
Olmamış değil mi? Kek olmuş. Evet, kek yaptık.
Islak kek.
Kokusu sufle, görüntü kek oldu.
Kokudan görüntü sufle. Açınca bu bir kek.
Olmamış ya. Kokusunu da beğenmedim ben bunu.
Nasıl beğenmedin ya?
Sufle falan, sufle falan değil koku.
Tam bir sufle kokuyor aşkım.
Bir şey söyleyeyim mi? Kötü kokuyor. Ben yumurta kokusu alıyorum şu an.
Saçmalama.
Yemin ediyorum sana.
Tadına bak.
Tövbe yarabbim yani.
Şeker az.
Şeker meker değil, koku yumurta geliyor bana şu an. Vallahi beğenmedim. Hem şeker az, hem kötü kokuyor, hem de yumurta tadı geliyor ağzıma. Fail.
Aç kaldım.
Aç kaldık. Tatlı da anladım, çok iyi. Benim avcı burnum kokuyu alır ve gerçekten benim için kötü kokuyor.
Gurme.
Yumurta kokusu geliyor. 4 puan veriyorum ben buna. Ben ne ver? 4 bile iyi şu an benim için.
Max 5 veririm.
Kokuyu almıyorum sen.
Kokusu güzel ama senin emeğin, senin emeğin için.
Sen 5 veriyorsun, ben 3 vereceğim ona. Gitti yemek. Of, sufle gitti ya. Ağzım.
Daha önce sufle yapanlar yazsınlar bana.
Yazsın yoruma. Nerede yanlış yaptık diye. Aç kaldık ve tatlı istiyorum. O koku bana geliyor. Boğazımda da şu an o yumurta tadı. Sanki yumurtanın sarısı.
Ay tam midemizi bulandırma.
Özür dilerim.
Videonun sonuna geldik.
Aç kaldık.
Olsun, eline emeğine sağlık. Videomuzu beğendiyseniz yorum atmayı, abone atmayı.
Beğenmeyi, abone olmayı, abone atmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, yorum atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Haftaya görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Daha güzel tatlarda görüşmek üzere.
Sağlıkla kalın.